Kapıya geç.
Ali gitmedin değil mi sen?
Yok, ben bu ark arkayı koruyorum.
Kapıya geçmiş biri.
Açıyorlar abi.
Kapıda hemen. Kapının sağında. Geldi kapıda.
Abi iki kişi vurdu beni. İçeri girdiler.
Ananı beni de aldı lavuk ya. Çok az da canı var ha. Legion'a bassa gider.
Helal lan Ali.
Ali geldi.
Geldi kapıda.
Taşlarını gezdirenler yesin oğlum.
Diğeri arkadan gel.
Taşlarını
Helal lan.
Arkadan arkadan geliyordu abi.
gezdirenler yesin. Açık orası zaten. Peki abi. Benim dronlar var, söyleyeceğim yerini.
Bak o işaretlendi.
Aa arkadan girdi Ali. Çok güzel be.
Ananı avradını.
Helal be.
Ace
<laughs>
<laughs> Amına Beleo gibi oynadım. Ben atlıyorum şimdi.
Ha tamam.
Sen burada takıl abi o zaman.
Sen takıl istiyorsan.
Aha. Abi birisi gelecek. Birisi gelecek. Beni gördü.
Tamam abi gelsin.
Abi iki kişi geliyor. Bak kesiyorlar. Dikkat dağıtıyorum.
Da dağıt da dur.
Amına ko... <laughs>
Yarış başladı. Önden eş koşuyor. Eş gerçekten hızlı adımlarla gidiyor. Eş,
Oğlum.
eş bastı.
Eş bastı. Gelirken de beni alıyordu.
Lan burayı niye reinforce yaparsınız ya? Ne gerek var aman koyayım.
Of.
Hay ananı orada bek... Orada yapılmaz ya. O da öldü herhalde değil mi?
Almışsın abi, onu da almışsın.
Ee, çünkü kafasına sıktım ya.
Amına korum.
Dün de benim yüz altmış milisaniyeydi biliyor musun? Böyle bir girdi çıktı yok ya. Çok güzel. Abi bir dakika. Çok güzel dedim, bizim adam mı buldular lan? Bu termat koyacak, ben alacağım. Bekle. Koysun abi termatı gel.
Aha injur oldu. İncir oldu. Burada incir.
İncir mi oldu?
Ha.
Ulan İzmir'in keyfi.
Ali sivil biri var.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Biraz vurdum.
Aha, termite açıyor.
Ya bu ama
Termite koyuyor. Alacağım dur. Az siktir lan. Tehdit attı zaten.
ya o konuşuyorum ya.
Aldınız mı şeyi?
Termite aldım da.
Yok. Fuse'u aldınız mı?
Kaldırdı abi. Bir bak.
Ben çok gösterme abi. Abi.
Tamam. Burada burada. Nereye sürüyor?
Solundan ses geldi ama.
Evet. Şu an iyi karşı kırdı.
Buradan girdi. Abi burada.
Tamam abi.
Helal.
Tamam, çok güzel.
Amına kodumun çocuğu seni. Sikerim ananı.
Bu sefer yemeği izliyorsun ha.
Hı.
Bak Ali ile şey Cemil'i duymuyoruz herhalde. Ya da onun
Ben duyuyordum biraz önce.
Yok abi. Onun tekliyor Cemil'de.
Girince sesleri kesiliyor. Ben de mi çatışıyoruz? Ne yapıyoruz?
Mevzu oldu ya. Senin atladı.
Ne oldu? Sana ne oldu?
Ne bileyim abi at. Bak Cem şu an çok takır bende. Yemin ediyorum.
Nerede?
Bunlar neredeydi Ali abi?
Ofis.
Ofis.
C C T V'de.
C C T V'de iki kişi var.
Mesela çok takıldı.
Bak yine geldi C C T V. Bak işte işte önüne gelmiş olması lazım. Güzel.
Çok iyi.
iki iki.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Acayip bir takılma var şu an ben izlerken oyunda. Muhtemelen
Ben bir Legion'a çarparsam yarrağı yedim abi.
Sağında abi.
Sağ.
Sağında. Şimdi abi
Ah! Çok zorladım ya.
orada ah, rushlayacaksın rushlayacaksın.
Canı osuruk osuruk kadardı.
İşte orada rushlayacaksın işte tam şey sesini duydun mu? Kendini yine sıkıyordu.
Şey sık sık ha, doktor sıkıyordu kendine.
Orada rushlayacaksın işte.
Beyler bir oyun sesine geçelim mi şu an? Çok kötü geliyor burada şeyler takılıyor. Ya da çıkacağım şeyden gruptan bunu.
Hmm. Ga- abi gel.
Bilmiyorum ya. Yok abi yok.
Nereden sıkıyorlar?
Oo, durum çok fena.
Nereden?
La, abi durum çok fena. Benim durum çok fena. Ben şuraya yatayım abi.
Termite aldım.
Benim durum çok fena.
Tamam abi. Ali, Ali götürüyor.
Abi bu nedir ya?
Oyunda hata var abi. Oyun şu an sıkıntılı.
Ali altında bir tane biraz ilerlesene. Tam drone var onun orada. Aldım sonunda ya.
Ali mi düştü? Kim düştü? Mehmet mi düştü?
Hmm, Mehmet Mehmet abi.
Evet abi kesin.
Tamam.
Çok iyi abi. Of götün.
Ah siktir, beni kapıda oldum biliyor, daldı göt. Evet, e, şeyde termite. Ha, Twitch C C'de. Rastgele taradı aldı amına koyayım çocuğu ya.
Neredeydi abi? C C'de mi?
Aha.
Aha koridorda. Çok iyi abi.
Oh, burada bit biter değil mi? Bitti mi?
Oo.
Taktiği gördünüz mü?
Abi.
Taktiği gördünüz değil mi?
On numara yer. Tam diyecektim abi.